Billy was a boy who liked to annoy any animals that he found. But things have changed, he's been rearranged, and his life has turned around. Billy the Cat, now he's got 4 feet. Billy the Cat, now he lives on the street. Billy the Cat, in trouble every day. Billy the Cat, not just another stray. Billy the Cat, can't even meow. Billy the Cat, 'cause he don't know how. He's a boy inside a cat.
Bir keresinde okulumla birlikte bir ileri teknoloji laboratuvarını ziyaret etmiştik. Çok sıkıcıydı. Tabii ki o zaman ben bir çocuktum. Ben bir çocukken ajan filmlerini severdim. Arkadaşım Nick'le birlikte aynı ajanlık filmini arka arkaya 5 kere izleyebilirdik. Gerçekten bu hikayelere bayılırdık. Ajanlık filmleri en sevdiğimiz filmlerdi. Bir kedi olup da kendimi gerçek bir ajanlık hikayesinin ortasında bulacağım hiç aklıma gelmemiş. Her şey tabii ki kediler için önemli olan şeyle başladı.
Yemek. Ha evet Billy, şair der ki dünyayı döndüren yemektir.
Başka bir şey demediğine emin misin?
Çoğu genç gibi senin de yemek hakkındaki fikirlerin çok ilkel. Dondurma, hamburger.
Nerede?
Oh.
Hadi alalım.
Billy, Billy. Süt ve et bir sanat yapıtı olabilir. Stepney dağlarında güneşte kalmış bir kamember düşün. Frankfurt'un sıcak ormanlarından gelen kızarmış ceylanları düşün.
Ne zaman başlıyoruz?
Hemen şimdi. Oh. Şehrimizin yeni gurme restoranı Le Estomac Quirity'nin çöp kutularından.
Çöp kutularımı. İğrenç.
Sevgili Billy, bütün tecrübeli kediler yiyeceklerin ağız tadına sunulmadan önce çöp kutularından özenle seçilmesi gerektiğini bilir.
Çöp kutularından bıktım artık. Yeni hamburger dünyasına gidiyorum.
Orası bir restoran değil çocuğum, bir hazımsızlık fabrikası, anladın mı?
Ne dersen de ben kızartma alacağım.
Kızartma mı? Ne kızartması?
Herkes zayıf olmayı o kadar takmış ki kızartmalarına dokunmuyorlar bile. Direkt tepsilerinden sana veriyorlar. Çok güzel ve çok taze.
Sen patatesden mi söz ediyorsun? Yalnızca insanlar ve köpekler patates yiyecek kadar salaktır.
Sonra görüşürüz.
Oo.
Ona ödediğimiz paradan sonra istediğimizi hazırlamış olmalı.
Piyasadaki en iyi hırsız o, tabii ki hazırlanmıştır.
Sabırsızlanıyorum. <laughs> O mikroçipi ele geçirince bütün şehirden haraç kesebileceğiz. Hadi çok vaktimiz yok.
Le patates kızartmanız bayım.
Patates kızartması.
Bunlar en iyi patatesleriniz mi?
Tabii ki efendim. Özel soslu. Polis.
Hayır.
Ah, hayır!
Hey! Ne oluyor?
Hadi. Yürüyün.
Ama memur bey, patateslerim kaldı.
Ne patatesleri?
Hayır!
Bunu soymayı unutmuşlar.
Çipi yuttu.
Bana bütün çipleri yutmuş gibi göründü.
Onu yakalayın!
Onu yakalayın!
Onu yakalayın!
Aa, hayır.
O kediyi durdurun!
O kediyi durdurun!
Yardım edin!
Acele et. Acele et Billy. Poponu kaldır. Hadi poponu kaldır artık.
Hadi.
Oh, kedicik, çok mu acıdı? Annene gel.
Yakalayın onu!
O küçük hırsızı tutun.
Hadi.
Ha!
Aptal küçük kedi nereye gitti?
Bilmiyorum ama onu hemen bulup çipi geri almalıyız.
Evet, belediye meclisine çoktan şantaj yaptık. Bunu gerçekleştirebilmemiz gerekiyor.
Evet, o küçük ahmak bulduğum zaman onu doğduğuna pişman edeceğim.
Tamam, hadi gidelim.
Aa!
Ya, zavallı çocuk seni. Oo.
Tanrım, Bay Hopper, seni gördüğüme çok sevindim. O iki adam beni öldürmeye çalışıyor.
Bu dünya nereye gidiyor? Acımasız, vahşet, anarşi, ahlaki çöküş.
Patatesle birlikte onların mikroçipini de yedim.
Oh, patatesin senin için kötü olduğunu söylemiştim.
Burada bir yerde ve onun yerini gösteren bir makineleri var.
Dinle, bir fikrim var. Bu çok basit. Onlar seni bulmadan onların bu küçük aletinden kurtulacaksın.
Aa, bunu hemen yapabileceğimi hiç sanmıyorum.
Oh, <laughs> anlıyorum Billy. Biz kedilerin özel yetenekleri vardır. Örneğin kendini temizlemek için yalarken bir tüy yumağı yutarsan ne yaparsın acaba?
Kendimi temizlemek için yalayayım mı? İğrenç.
Yani eğer akıllı bir kedi olmasam neredeyse insan olduğuna inanacağım senin. Çimen, sevgili dostum çimen. Biraz çimen yersen bu garip aletten başın belaya girmeden kurtulabilirsin.
Çimen mi? Salatayı hiçbir zaman çok sevmemişimdir.
Ah Billy.
Hey, Queenie geliyor.
Billy, önce yeşilliklerini ye sonra...
Sonra tatlılarını yiyebilirsin. Oh.
Merhaba çocuklar. Pikniğime zorla misafir olmaya mı çalışıyorsunuz?
Miau, ben Meni asla biz davet edilmiştik.
Benim tarafımdan değil.
Ya, tabii ki hayır.
İşte buradasın küçük dostum. Biraz patates kızartması.
Ben sardalyeyi çoktan yedim.
Seni zavallı hayvan. O kadar aç ki çimen yiyor. İşte benim tavuğumu alabilirsin. Zaten şu an yemek yiyemeyecek kadar üzgünüm.
Vay canına. Harika.
<laughs> Bu iyi bir numaraydı Billy. Ben de deneyeceğim.
Oh.
Bir habere benziyor. Bu da ne? Çalıntı mikroçip. Ha? Ultrasonik kazı makinesiyle ilgili deney. Çalıntı mikroçip yüzünden durduruldu.
Sürekli daireler çizmekten sıkıldım ben.
Eğer çipi bulmanın daha iyi bir yolunu biliyorsan bana da söyle.
Sadece senin o deprem makinenin bundan daha iyi çalışmasını umuyorum.
Sana söylüyorum. Eğer o kedi buraya 50 mil uzaklıktaysa burada görebiliriz. Buldum. Hey, devam et.
Şüpheli önceki asistanım Grotz.
Bir kedi için patates kızartmasını iyi silip süpürdün. Evet arkadaşlar, Profesör Ajax'ın artık çarkına geri dönmesi gerekiyor.
Eminim Profesör Ajax çipin nerede olduğunu bilse çok şaşırırdı. Umarım kötü adamlar bunu anlamaz. Sence anlarlar mı Bay Hooper?
Umarım hayır Billy. Hayır.
Sana ne söylemiştim işte orada.
O küçük veledi nasıl yakalayacağız ki?
Biz yakalamayacağız. Slasher yakalayacak. Evet Slasher, küçük bir kovalamacaya hazır mısın? Ve ben söyleyene kadar kediyi yememeye dikkat et. Hadi o zaman. Göster kendini.
Benim gastronomik uzmanlığımı hafife alıyorsunuz. Derime bu cilayı, gözlerime parlaklığı, zihnime açıklığı veren şey güzel beslenmeye olan bağlılığımdır. Anlatabiliyor muyum acaba?
Ha?
Evet.
Ha? Ah!
Ha! Ha! Aa, yardım edin! Ha! Ah! Neyse ki o aptal köpek buraya girmek için fazla şişman. Sanırım trene atlayıp birkaç gün bu şehirden uzakta kalacağım. Ha!
Merak etme kedicik. Bu canını fazla yakmayacak.
Ha! Yardım edin!
Ha? Aa, hayır, Billy'yi yakalamışlar.
Bunlar daha önce Billy'yi kovalayan adamlar.
Hangi adamlar?
Onu öldürmeye çalışan adamlar. Evet.
Planımız nedir?
Plan mı?
Onu kurtarmamız gerektiğini düşünmüyor musun Bay Hubert?
Ah evet, oldukça doğru. Tam dilimin en ucundaydı bunu söylemek. Evet, haklısın.
Umarım karanlıktan korkmuyorsundur. <laughs> Sakin ol. Bu akşam köpek bisküvisi yemek zorunda kalmayacaksın. Hadi yapmamız gereken işler var.
Evet, şimdi mikroçiptomi uygulayacağız. <laughs>
Endişelenme Billy, seni kurtaracağız.
Bu adam Grotz delirmiş olmalı. Ona para vermezsek şehirde büyük bir deprem yaratmakla tehdit ediyor.
Evet Sayın Vali, bunu yapabilir. Burada ultrasonik kazı makinemi görüyorsunuz. Kazı yapmayı bir gün çocuk oyuncağı haline getirecek. Atıkların ve kayaların moleküler bağını yok edip ultrasonik dalgalar yayacak. Ne yazık ki Grotz'un benim planlarımı kopyalayıp aldığını ve onları bir deprem yaratmak için kullanacağını öğrendim. Sayın Vali bunu yapabilecek kadar tehlikeli bir adam. Bu yüzden onu mutlaka durdurmalıyız. Anlıyor musunuz? Durdurmalıyız.
Peki bu Grotz'ta sende olan o büyük makineden var mı?
Ana kontrol çipini dün gece benim ofisimden çaldı.
Ve sonunda eve geldik.
Küçük kediciye ne olacak?
Buradan bir kurtulursam sizi pençelerimle tanıştıracağım.
Küçük bir tüy torbası için ne kadar çok miyavlamak bu böyle? O çipi dışarı çıkarmak oldukça zor olacak. Bu onu tutar. Hadi gidip yemek yiyelim. Artıklardan bıktım.
Evet, artık zengin olacağımız için zenginler gibi güzel restoranlara gidebiliriz.
Yeah.
Ama ya kediler dışarı çıkarsa?
Korkma. Slasher! Biz gelene kadar tam burada otur. Tamam mı?
Hey pis nefesli şey.
Köpek yemeği olacaksın Bücür.
Şimdi ne olacak?
Başarılı olan her askeri harekatın anahtarı planlı olmaktır. Eğer biri kendisinden üstün birlikleri yenecekse stratejik davranmalı, düşmanının psikolojisini anlamalıdır. Anlatabiliyor muyum? Beni anlıyor musun?
Sonra?
Ve sonra da... Hey tabii!
Bay Hubert, planın geri kalanı nedir?
Sen çantayı açarken ben onu oyalarım. Acele et Queenie!
Koş et parçası. Seni kıyma yapacağım.
Sana acele et dedim Queenie!
Elimizden geleni yapıyoruz.
<clears throat> O çanta hala açılmadı mı? Daha fazla dayanamıyorum.
Siz bittiniz aptallar.
Hadi bakalım. O çanta hala açılmadı mı? Daha fazla dayanamıyorum. Oh!
Bittiniz siz. Bu sefer sos yapmaya bile uğraşmayacağım.
İşte taktiksel bir geri çekilme geliyor.
Aa! O!
Oh.
Ah, vay canına. Harika. Çöpün kendi kendine dışarıya attığını düşünsene bir. <laughs>
Burada neler oluyor?
O bücürlerin sorun yaratabileceğini söylemiştim.
Billy. Sanırım şey yapacağım.
Bu kadar yeter.
Bunu daha sonra tartışırız. Ah.
Sanırım çimen işe yarıyor.
Veda et baş belası. Aa! Bak işte mikroçip.
Billy koş!
<laughs>
Koş koş koş.
Orası dolap sizi tüy torbaları. Buna pişman olacaksınız.
Evet. Artık o aptal valinin bizimle uğraşmaması gerektiğini gösterelim.
Ha, hadi bunu şu karpuzun üzerinde deneyelim.
Harika fikir. Önce koordinatları veriyorum. Sonra da başlatıyorum.
Aa!
Bakalım valimiz bizimle uzlaşmaya hazır mı?
Ben koskoca bir valiyim. Beni tehdit edemezsin, anladın mı? Beni tehdit edemezsin. Makineyi çalıştırmakla ilgili beni tehdit ediyor.
Bence hata yaptınız Sayın Vali. Bir dışarı bakın isterseniz.
Aman tanrım! Heykelim!
<laughs> Artık ciddi olduğumuzu anlamıştır. Şimdi ona biraz zaman verelim. Anlaşmaya yanaşacaktır. Biz de bu ara patlatacak yeni bir yer bulalım.
Evet, bize kötü davranan restoranı patlatmaya ne dersin? Grossmeier.
Hayır. Onları durdurmalıyım. Ha. O çeteci çocukların beni ve Rick'i kovaladığı zamanı hatırlıyorum da. Evet.
<laughs>
<laughs> Ha?
Tamam o zaman. Grossmayer'i patlatıyoruz.
Aptal patates, girsene şuraya hadi. Gir hadi gir. Aa, girsene. Hadi. Aa, aa.
Bu Grossmayer ise bize yaptıklarına karşılık bir ders verecek.
Çok doğru, çak bakalım.
<laughs> Ne oldu? Bomba mı?
Hayır, birisi makinenin egzoz borusuna patates tıkamış.
Evet Bay Hubbard. Bu durum patateslerin kediler için bazen çok iyi olabileceğini kanıtlıyor.
Hubert bilimin buluşlarını göz önünde bulundurmadı denmesin.